Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Şu anda muhteşem bir manzaradayım.
Bugün sizinle Mersin'in en güzel, en bakir, en medeniyetten uzak koylarından birine kaçıyoruz. Barbaros Koyu veya halk arasındaki ismiyle Eğribük Koyu. Gelin plajda birlikte yürürken koyla ilgili bilmeniz gerekenlerden bahsedeyim biraz.
Buraya gelirken özellikle yüzme bilmeyen yetişkinler ve çocuklar mutlaka kolluk veya can yeleği gibi yüzme yardımcı ekipmanlar getirsinler. Zira burası ani derinleşen çakıl bir sahile ve anlık değişen akıntılara sahip.
Günaydın.
Bu arada Eğribük Koyu Silifke'ye 30, Mersin merkeze 115 km mesafede olup yeni Mersin-Antalya yolunda Taşucu'ndan sonraki ilk tünelden çıkar çıkmaz sağa dönerek ulaşacağınız kadar yakınınızda bulunuyor. Eğribük Koyu'na sizin için videonun açıklamalar kısmına eklediğim konumdan veya navigasyonda aratarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İlanet.net'in katkılarıyla devam ediyoruz.
Şu an görmekte olduğunuz kalıntılar Roma dönemindeki Palaia adlı beldede bulunan liman kalıntılarının sadece su üstündeki kısımlarıdır. Buraya ister günübirlik kampa, ister çadır kampına, ister karavan kampına gelin. Özellikle de halen tam anlamıyla kirletmeyi başaramadığımız bir denizi olduğu için bu koyu çok seveceksiniz. Tam anlamıyla diyorum çünkü ara ara belli saatlerde akıntılarla gelen milyonlarca mikroplast çöpleri ve kolayca toplanabilecek büyüklükte rengarenk ambalaj ve şişelere sık sık denk geleceksiniz.
Ayrıca koyun kötü yanlarının yeri gelmişken sit alanı bahanesiyle vatandaşlara bir türlü sağlanamayan tatlı su, duş ve tuvalet hizmetleri olmadığı için bu koyun bitki örtüsü doğal gübrelemenin etkisiyle gayet canlı tutulmuş. Bu koydaki en büyük sorun da bence tuvalet ve duş. İnsanoğlunun bu güzel doğaya etkisinden bahsetmişken son zamanların en büyük felaketi yangınlarımızdan özellikle Boğsak tarafındaki tepeler de nasibini almış. Çamlıyayla Suyun Gözü videomda sıklıkla aldığım video çok uzun eleştirisi ve sizi sıkmamak adına bu geziyi iki bölümde sunmam gerekti. Sonraki bölümde balıklarla birlikte dalıp kanoyla adalara çıkacağız ve şehir ışıklarından bu kadar uzaklaşmışken ay gözlemi yapmazsak da olmazdı. Günaydın, kolay gelsin. YouTube için çekim yapıyorum da yapmamda bir sakınca var mı? En azından siz de tanıtmış oluruz bu sayede.
Yok yani bir sakınca yok.
Tamam. Burada ne yapıyorsunuz tam olarak ona göre anlatayım YouTube'da da. Sıkma falan mı yapıyorsunuz? Ne tip yiyecekler yapıyorsunuz burada?
Sıkma, börek, menemen, kızartma, çay, kahve, soğuk su, kola.
Hı hı. Anladım.
Başka <laughs> şeyimiz yok.
Duş imkanınız falan var mı? Duş, tuvalet?
Tuvalet yok burada.
Yok değil mi?
Yok, burada tuvalet yok.
Yasak galiba. Bunu belediye bir şey yapmıyor mu acaba ya? Millet çok mağdur oluyor bundan dolayı.
İşte o yani <laughs> olmuyor işte şey.
He. Yakışıklı sen de atayım mı YouTube'a?
Kanal isminiz neydi?
Ahmet Kaçar. Bir bak istersen.
Ahmet Kaçar.
Evet. Abone olursan memnun oluruz.
Benzer içerikler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ben Kaçar.